Bugün Kayra Keçi oyundayım ben. Yani P K X D'ye başlayacağım artık ben de. Bu arada duy-, duyduğunuz, duyarsanız çok sevinirim. Buraları boş verin, saçmalamış olabilirim. Yani ilk videom olduğu için çok heyecanlıyım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ben pek oyunlar çekeceğim. bin abonede belki Brawl Stars çekerim, belli değil. Başka şey oyunları da çekerim. Belki Scary Teacher öyle saklanmalı oyunlar, Hello Neighbor falan, onları da çekebilirim. Arkadaşlar öyle. Şimdi oyuna böyle bisiklet güncellemesi geldi. Ben bu oyunda aldım bayağı. Bu arada ben bu oyunu sanırım beş aydır oynuyorum. Öyle. Gördüğünüz gibi tüm bisikletler var. Bunları bugün bunları tanıtacağım ben. Bir de bu ilk video bu şehir falan tanıtacağım. Nasıl videolar çekerim bilmiyorum. Her gün kafama bir video gelirse çekerim. Zaten Brawl Stars'ı da oynuyorum. Yani bin aboneyi geçersek belki şey yapabilirim. Ama bin abone değil ya. Bir gün çekerim ben. Bir gün çekeceğim. Abone de önemli değil onun için. Ama belli değil. Roblox'ta çekebilirim. Yani Roblox'u net çekebilirim. Belki yarınki video Roblox olabilir. Bilmiyorum. Sözünü vermeyeyim ben şimdi bunun. Arkadaşlar. Böyle. Şöyle gördüğünüz bir görevler var. Allah'ım ne oluyor? Allah'ım ne oluyor? Aa! Heh, tamam. Tamam geldim. Biraz meyve görevi yapalım. Ondan sonra şey şeye gidelim. Noel Baba olup şey Crazy Run oynayalım biraz arkadaşlar. Bu ilk video, yani ne kadar like atarsanız akın, atın. Yani ilk video olduğu için çok hiçbir şey istemiyorum. Yani sıfır bile olsa. Bu arada yine de like atmayı unutmayın. Bir de süpürge şeyine basmayı unutmayın. Adını çok iyi söyleyemiyorum ya. Ben bu nasıl bir video olacak bilmiyorum da. Hmm. Şöyle işte böyle topluyoruz. Yeni videolarımız ne olur? Yani bazı aldığım şeyler olur ya da P K X D güncel gelince onları alırım. Arkadaşlar öyle. Bu arada en sevdiğim mod benim bu oyunda tahminen eskiden şeydi. Şurada böyle yol vardı, oydu. Şimdi meyve toplama gibi bir şey sanırım. Çünkü Crazy Run'dan daha hızlı bitiyor ve aynı parayı veriyorlar diye hatırlıyorum ben. Bir sürü petim var. Bazı petlerin adını siz de koymuş olabilirsiniz. O petleri, petlerim bayağı var. sekiz tane evim var. dördü elmaslı, dördü altın olanla. Ah, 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 geçemiyorum. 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 Bug mı oldu? Ne oluyor? Heh, geçtim. İlk oyunumuz buydu. Şimdi Crazy Run'a geçelim. Ondan sonra biraz inceleriz. Burada kendi evim şu. Evlerimin tiplerini göstereyim.
Hoppala hoppala. Uy uy. Nerede benim evim ya? Benim evim nerede? <laughs> Benim evim nerede? Benim evim nerede? Ha burada. Göz evim. Kayra keçi oyunda. Keçi oluyor maalesef bu oyunda. beş yüz like ulaşmak üzere. Bu arada oyunda bug oluyor. Ben aslında kendime <laughs> like atmıştım. Evlerimi göstereyim. Birincisi bu. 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 Bir de bu. Şu Cadılar Bayramı evi bu arada. İçini göstereyim mi? Yok yani. Başka bir videoda içini göstereceğim evlerimin. Ev puanlama videosu yapabilirim. Yani en güzel evim hangisi falan. Öyle. Şimdi Crazy Run'a geçelim ama tabii de Noel Baba olarak. Çünkü o, orada o işi yapıyor. Havalara uçalım. Işınlanalım ya, sıkıldım. Heh. Dev robotumuz. Yeni bir mod ge- geldi. Crazy Fun. O kalıcı kaldı. Onu da oynarız birazdan. Onda kaplan olup oynarım. Kaplan olup oynarım arkadaşlar. Hmm, hadi geçelim. Uy. Tamamdır. Bakalım ne olacak. Arkadaşlar ilk videom olduğu için sesim az gelebilir. Yani kısık da gelebilir. Çok iyi bilmiyorum. Telefondan oynuyorum, onu söyleyeyim bu arada. Aslında bilgisayardan oynanması çok zor bu parkurlarda bence. Ben öyle düşünüyorum. Hoppa. Göz böyle, bu burada işe yarıyor. Mesela sulak yerde çok işe yarıyor bu. Ben nasıl bir şanssız bir insanım da oraya bir tane bozuk. Bu arada ilk yerde bir tane bozuk var. İkinci yerde iki tane. Üçüncü yerde üç tane. Dördüncü yerde dört. Yok, onda da üç tane. Beşinci yerde dört tanesi yanlış. Öyle. Öyle ayarlamış. Mesela bu iş çok işe yarıyor yani. Bende bir de hızlandırıcı set var. Arkadaşlar. Öyle. Bu arada YouTube kanalıma ne olur abone olun. Yani ilk videom. Yani kötü olursa özür dilerim. Yani ama bir like olsa sevinirim gerçekten yani. Yeni başladığım için istemiyorum yani, sadece bir like belki. Hoppala. Bu arada alt, yakında dört bin elmas alabilirim. Onun videosu gelebilir, belli değil. Bu arada YouTube'daki kaz YouTube'daki kazandığım paralarla YouTube'daki kazandığım paralarla almayacağım. Ya maalesef, çünkü daha para gelmiyor. Arkadaşlar. Öyle bir şey var.
Hoppala hoppala. Böyle şeyde ne olalım? Hmm, Frenzy'ye en son gireceğim. Frenzy ne var? Crazy falan mı? Crazy, crazy olmaz lan. Kış temalı. Bu kış günü vardı. Bunu çok sevdiler diye bu kalıcı kaldı. Buraya da şöyle şey kılığını gerek o zaman. Hoppala. Let's go. dört bin elmas alım videosu gelebilir ama kendi paramızla alacağız sanırım. YouTube kazancılarımla değil. E çünkü daha para gelmiyor. Aslında size video çekebilmek için mecbur şu anlık kendi paramdan vereceğim. bin aboneye özel bir video yapar mıyım onu bilemiyorum. Çok söz vermeyeyim yani yeni oyunlar çekeceğimi ama çekeceğim. Ama ne zaman çekeceğimi çok söz vermeyeyim. Bir anda kafama eser çekebilirim. Şu anlık P K X D çekeceğim. Oyun niye kasıyor? Yanlış yaparsam... Hı. Abim sen net yanlış yaptın. Ben on dörtmüş saymadım bile. İşte bu. Ne oluyor lan, beni salın. Ben niye... Allah'ım ne oluyor? <laughs> Tamamdır. Bu arada ben bu oyunu ne zamandan beri oynadığımı söyleyeyim. Şu yaz tatili geldiğinden beri bu oyuna. Yaz tatili güncellemesinden geldiğinden beri oynuyorum ben bu oyunu. Ama yıl başındaki kostümleri falan hepsini aldım. Noel Baba'yı bile aldım işte. Ya ben bile yanlış bilmişim. Ne oluyor ya? Krallığım elimden alındı ya. Hoppala. Oo bu. Neydi lan bunun adı? Maskot petiydi sanki bu. Adı maskot değildi. O Peter Toys'un köpeği bu arada. Peter Toys'u bilmiyorsanız söyleyeyim hemen onu. Peter Toys İngiliz bir YouTuber. Eskiden Wolves'ların başkanıydı o. İşte ben de Wolves'dum ama ta niye? O benim başka bir anne. İşte boş verin konuyu. Yine mi yirmi beş? Allah Allah. Bu kadar kötü oynamaz mı aslında ya? Ne oldu lan bana? Bana ne oldu? Bana ne oldu? Crazy Fun'ı da çekip arkadaşlar videoyu bitireyim ben artık. İnşallah sıkılmıyorsunuzdur.
Arkadaşlar inşallah bu videoda benim sesim çıkar. Arkadaşlar az gelirse de ne yapayım? Bir daha çekebilirim onu bilmiyorum da. Hoppala, Crazy Fun. Bu arada bu oyuna Paskalya Bayramı gelmedi bu sefer. Ya niye gelmedi bilmiyorum. Eskiden Paskalya Bayramı, Bayramı, bu arada bayramı ne lan? İşte bayramı varmış. Ben sadece bir tane kostümü var ondan kalma. O da oyun iki bin yirmi bir yılbaşında getirdi. Böyle iki bin yirmi bir sonlarına doğru bir şeyler sattı öyle. Bazı petlerin bana benziyor bu arada sizin yaptığınızlara. Hoppala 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 hoppala. Hoppala hoppala. Ben sıktım mı? Şimdi Crazy Fun oynayalım. Videoyu bitiririz eve gidip. Bu arada benim eşyalarımı göstereceğim bir video gelir mi onu bilemiyorum. Ama evlerimin hepsini göster gösterdim diye bir video gelebilir arkadaşlar. İnşallah ses, ses çıkıyordur ya. Aa, bunlar niye ölmüyor? Ha, en son iki can gelmişti değil mi? Hoppa. Aslında ben sizin için şu an bunları oynuyorum. Yoksa ben ne yapıyordum? Şöyle şeyler yapıyordum. Ben bir tane kırıyordum rakibim olmadığında. Böyle boss, boss'u bekliyordum. Her türlü birinci olacağım için yormuyordum kendimi ama videolu için oynayacağım. Bu da hepsi kırılmıyor ya. Aslında orta alanda da var. Ben niye burada geziyorum ya? Benim beyin gitti bir anda ya. Hoppa. Soru cevap videosu gelebilir. Ama hangi aboneye özel onu bilmiyorum hala. Belki yüz bine özel olabilir. Tabii yüz bin daha iki yılda olabiliriz yani, o belli değil. Belki daha az bir abone yapabilirim. elli bin de olabilir. Bakacağım ya. İlk videom olduğu için sizden gerçekten ne kadar atarsanız atın. Yani ama like ve süreceği basmayı unutmayın. Şu an odaklandım. Anam ne oluyor? Atamadım. Hı. İşte bu, yendim. İşte bu. İşte bu. İşte bu. Tamam. Sakin Kayra. Hoppa. Hoppala hoppala hoppala. Hoppala hoppala hoppala. Hoppala hoppala hoppala. Hoppala hoppala hoppala.
Hoppala hoppala hoppala. Ne yapayım, ben sıkıldım. Benim petlerim olunca şöyle bir şey yapıyordum. Yakalamaç oynuyordum onlarla. Şu an pet çıkarmadığım için ben böyle geçiyordum, aşağı atlıyordum. Yani heyecanlı oluyordu. Ben de bir hayvanım aslında şu an. Yani kaplanım, su kaplanıyım. Elimde bir su kaplanı cihazı var. Ne kadar sevimli oğlum. Bak su kaplanı şey attım, hemen mavileşti bakın. Ejderhanınkini atsam daha sinirli olacaktı. Hoppala hoppala. Ne oluyor la? <laughs> Tamamdır. Tamam. Az önce çıkma tuşuna basamadım da. Heh. Tamam. Ben niye bu kostümü giyiyorum bilmiyorum. Aslında bu kız kostümüne benzer bir şey. Allah'ım, Allah'ım ne oluyor? Ben niye dans ediyorum? Tamam. Nerede? Ha. Giy ha. İçeride olduğum için giyemiyorum. Okey. Onu giyip eve gideceğim. Ben bir şey yapmaya çalış çalışmayacağım. Yani yollardan falan geçerim. Sonra video uzun oldu. Şöyle. Tamam. Bu arada tüm, tüm eşyalar var şu an oyundaki pat eş. Ben ben konuşamıyorum ya. Tamam, tamam, tamam. Kayra. Heh. Parkurlar falan geldi. Oyun iyice güzelleşti aslında. Arkadaşlar. E, videoyu artık bitirelim. Çok uzun oldu zaten. Arkadaşlar bugünkü video bu kadar. Hoşçakalın. Bay bay.